Hayatınızda daha fazla huzur, mutluluk ve özgürlük arayışındaysanız, Don Miguel Ruiz'in Toltek Bilgelik Kitabı Dört Anlaşma adlı eseri, dört temel prensiple bunun mümkün olabileceğini öne sürüyor. Yazar, bu dört anlaşmanın hayata bakış açınızı kökten değiştirebileceğini ifade ediyor. Değerli dostlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Eğer yeni bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız birlikte bu dört anlaşmayı, kitaptan çıkarılabilecek yaşam derslerini ve kitabın genel analizini keşfedelim. Dört anlaşma eski Toltek bilgeliğine dayanan ve modern hayatın sorununa kadim çözümler sunan bir kişiselgelişim kitabı. Toltekler Meksika'nın eski uygarlıklarından biri olan ve Azteklerden önce Orta Amerika'da yaşamış bir halktır. Yazar Don Miguel Ruiz, insanların kendileriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini güçlendirmesi için dört basit ama derin anlaşma öneriyor. Şimdi bu dört anlaşmaya kısaca birlikte bakalım. Birinci anlaşma, kullandığınız sözcükleri özenle seçin. Sözcükler sizin gerçekliğinizi yaratır. Onları dikkatli kullanmak hem çevrenizle daha sağlıklı iletişim kurmanıza hem de kendinize zarar vermemenize yardımcı olur. Olumlu dil daha pozitif bir yaşamı beraberinde getirir. İşte kitaptan birkaç alıntı. Her insanın zihni verimlidir. Önemli olan oraya ne tür tohumun ekilip üretildiğidir. Bir söz dikkatimize çapa atarak zihnimize girebilir ve tüm inanç sistemini iyiye ya da kötüye doğru değiştirebilir. İkinci anlaşma, hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Başkalarının yaptıkları ve söyledikleri onların kendi gerçekliğidir, sizinle ilgili değildir. Bu anlaşmayı kabul etmek özgüveninizi ve içsel huzurunuzu korumanıza yardımcı olur. Başkalarının yargılarına takılmadan kendi yolunuzu bulmanızı sağlar. Başkalarının sizinle ilgili düşünceleri sizin için önemli olmamalıdır. İyi ya da kötü, ne derlerse desinler, bunu kişisel olarak algılamayın. Kim olduğunuzu bilirseniz başkalarının onayına ihtiyaç duymazsınız. Özetle hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Üçüncü anlaşma, varsayımda bulunmayın. Varsayımlar genellikle yanlış anlamalara ve çatışmalara yol açar. Açık ve net sorular sormak hem ilişkinizi daha sağlam temellere oturtur hem de gereksiz stresin önüne geçer. İşte bu bölümle ilgili kitaptan birkaç alıntı. Gerçeği duymaya cesaret edemediğinizde ya da açıklama istemekten korktuğunuzda varsayımlarda bulunuruz. Sonra da varsayımlarımızın doğru olduğuna inanıyoruz. Kendinizi varsayımlardan kurtarmanın yolu soru sormaktan geçiyor. İletişimin açık olmasına özen gösterin. Anlamadığınız bir şeyi sorun. Varsayımsız bir iletişim açık ve nettir. Duygusal zehirden arınmıştır. Varsayımsız bir iletişim özenli bir iletişimdir. Dördüncü anlaşma, daima elinizden gelenin en iyisini yapın. Bu diğer anlaşmaların uygulanmasını destekleyen bir ilkedir. Elinizden gelenin en iyisini yapmak, kendinize karşı dürüst olmanızı ve her anı en verimli şekilde değerlendirmenizi sağlar. İşte kısa bir alıntı.
Daima yapabileceğin en iyisini yap. Her koşul altında daima en iyisini yapın. Ne daha fazla ne de daha az. Evet, benim kitabın sonunda çıkardığım yaşam dersleri de şu şekilde oldu değerli dostlar. Birincisi, sözlerinizi bilinçli kullanın. Kelimeler sadece bir iletişim aracı değil. Aynı zamanda birer enerji kaynağıdır. Söylediğiniz her şey sizin dünyanızı da şekillendirir. İkinci ders şu oldu. Başkalarının yargılarına kapılmayın ve olayları kişisel algılamayın. Diğer insanların davranışları ya da eleştirileri aslında onların kendi iç dünyalarının bir yansımasıdır. Yaşamınız için sürekli birilerinin onayına ihtiyaç duymayın. Bir diğer e, çıkardığım yaşam dersi de şu oldu. Varsayımlar iletişimi yıkar. Varsayımlar yerine açık iletişimi kurarak yanlış anlaşılmaların önüne geçebiliriz ve ilişkilerimizi güçlendirebiliriz. Ve sonuncu çıkardığım e, yaşam dersi de şu oldu bu kitaptan. En iyi yapmak başarının anahtarıdır. Ne olursa olsun her durumda en iyi çabayı göstermek başarıya giden yolda sizi ileri taşır. Genel bir ilke. Eminim hepimizin duyduğu, bildiği bir ilke. Ama yeniden hatırlamakta tabii ki her zaman fayda var dostlar. Evet, şimdi e, kitabın analizine geçecek olursak, önce kitabın güçlü yönlerinden başlamak istiyorum. Basit, yalın, anlaşılır bir dili olması, kitap karmaşık felsefi kavramları herkesin anlayabileceği bir sadelikte sunmuş. Okuyucuyu fazla derine inmeden pratik hayat dersleri çıkarabiliyorsunuz. İkincisi, e, kitapta yer alan anlaşmalar kültürel ve coğrafi farklılık gözetmeksizin herkes için geçerli. Hangi yaşam tarzına sahip olursanız olun, bu kurallar size rehberlik edebiliyor. Yani e, bazı kitaplardaki bazı ilkeler e, açıkçası kültürel olarak bizlerle uyuşmayabiliyor. Bu kitaptaki ilkeler bu anlamda e, böyle sorun taşımıyor. Üçüncü e, güçlü yön olarak söyleyebileceğim husus, her bir anlaşma yaşamda hemen uygulayabileceğiniz basit ama derin etkili kuralları içeriyor. Zayıf yönlerine gelecek olursam, kitap bazı bölümlerde aynı mesajları tekrarlama eğiliminde. Biraz amiyane tabirle biraz şişirme bölümler var. Ve bu da bir süre sonra okurken insanı bunaltıyor ve sıkıyor. Ee, diğer bir husus, çok fazla spiritüel yaklaşım hissediyorsunuz okurken. Çok fazla sihir, büyü, rüya gibi kavramlar kullanılmış. Şahsen ben daha analitik yaklaşımları tercih ediyorum ve bu tip kavramlar kullanılınca çok iyi hissetmiyorum. Çok aşırı dozda kullanılınca daha doğrusu. Çünkü bu durumda kitap bana bilimsellikten uzaklaşıyormuş hissi veriyor. Diğer bir e, zayıf yön olarak kitapla ilgili gördüğüm husus şu.
Zaman zaman bazı bölümlerde çok yüzeysel ifadelerin olması beni rahatsız etti. Yani anlaşmalar günlük hayattan pratik önerilerle veya kullanım alanlarıyla yeterince desteklenmemiş. Özetle Dört Anlaşma kitabı benim için hayatın koşturması içinde zaman zaman unuttuğumuz dört temel ilkeyi hatırlatması açısından değerliydi. Şayet basit, yalın, okunması kolay bir kişiselgelişim kitabı arıyorsanız bu kitap sizin için e, güzel olabilir. Beklentilerinizi karşılayabilir. Ancak e, bana okumasaydım da önemli bir şey kaçırmışım gibi hissettiren bir kitap olmadı açıkçası. Yine de her kitap bir yolculuktur ve hiçbir yolculuk sonunda başladığımızdaki halimize geri dönmeyiz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.